Bugün Türkiye'nin en gizemli ve korkunç kayıp olaylarından birine odaklanacağız. Ayşe'nin hikayesi. Hikaye, on iki yaşındaki Ayşe'nin eve dönerken kaybolmasıyla başlıyor. iki bin yirmi iki yılında kaybolduğu semtin yakınlarındaki bir ormanda cesedi bulundu. Ayşe oldukça zeki ve çalışkan bir kızdı. Arkadaşları tarafından sevilen ve saygı duyulan biriydi. Kaybolduğu gece Ayşe'nin eve dönmemesi üzerine ailesi hemen polise haber verdi. Polis, Ayşe'yi bulmak için arama çalışmalarına başladı. Ancak izine rastlanamadı. Yıllar geçti ancak Ayşe'nin cesedi bir türlü bulunamadı. Ailesi, kızlarının hala hayatta olduğuna inanmaya devam etti. iki bin yirmi iki yılında Ayşe'nin kaybolduğu semtin yakınlarındaki bir ormanda ceset bulundu. Ancak otopsi sonuçları cesedin birkaç yıl önce öldüğünü gösterdi ve kimliği tam olarak belirlenemedi. Bu gizemli olay, Ayşe'nin kayboluşunu ve ölümünü daha da karmaşık hale getirdi. Ayşe'nin ailesi, kızlarının akıbetini öğrenmenin acısını uzun süre yaşadı. Topluluk, bu olayın ardındaki gizemi çözmeye çalıştı ancak pek çok soru hala cevapsız kaldı. Ayşe'nin nasıl ve neden kaybolduğu, yıllarca nerede olduğu gibi sorular hala cevapsız duruyor. Ayşe'nin hikayesi, Türkiye'nin en büyük kayıp olaylarından biri olarak hafızalarda kaldı ve bu trajik olay, korku ve merak içinde bıraktığı gizemiyle anılmaya devam ediyor.